Nesimiyem, aşkla zaru zar olan, ezel ikrarında berkarar olan, kiramen katibe yarı gâr olan, düşmüştür, defteri kitap istemez. Azerbaycan edebiyatının unutulmaz ismi, derisi yüzülerek katledilen derin tasavvuf, aşk ve hakikat şairi Seyyid İmadettin Nesimi. bin üç yüz altmış dokuz yılında doğduğu rivayet edilen Nesimi, edebi yönünün yanı sıra derin tasavvuf dünyasında enel hak diyerek Hallacı Mansur'un izinden gitmiş, dönemin şartlarına göre aykırı ilan edildiği için bin dört yüz on yedi yılında fikir dünyasını ve birçok edebi eserini gelecek nesle bırakarak trajik bir şekilde katledilmişti. Şairin doğum yeri olan Azerbaycan'ın Şamahı şehrinde ise Nesimi'ye atfedilen Nesimi Şiir, Maneviyat ve Sanat Festivali gerçekleşti.
Dövranım dövran onun dövranıdır.
Festival bu yıl ilk kez hem Bakü'de hem de Şamahı'daydı. Zengin kültürel programlarıyla dört bir yandan gelen katılımcıların bulunduğu festivalde Irak Türkmenlerini temsilen Profesör Doktor Mehmet Ömer Kazancı ve Türkmen tarihçi Necat Kevser Ebedi Hakikati Aramak temalı uluslararası foruma katıldı. Türkmeneli'nin edebi ve kültürel mirasını temsil eden Kazancı ve Kevser, forumun ardından kültürel temaslarda bulundu. Festival, Nesimi'nin mirasını şiirin yanı sıra müzik ve sanat formlarıyla da yaşatarak gözler önüne serdi.